Olan yere düştüm. Konum buraya düşüyor. Arkadaşlar inebiliriz.
Hadi inelim.
Burada mı abi?
Evet burası kardeşlerim. Hadi gidelim.
Tamam abi.
Hadi gidelim. Kapıyı kapatmayı unutmayın.
Abi kapattım.
Tamam hadi geçelim.
Kilitledim kapıyı da hırsızlar girmez.
Gidelim artık buradan geçelim.
Hadi geçelim.
Şu parka baksanıza ne kadar güzel.
Çok güzel görünüyor.
Evet.
Uhu, şuradan geçelim.
Oo çok güzel abi, şuraya bak.
Oo burası çok güzel.
Oho.
Hadi bakalım yüzelim.
Hadi yüzelim.
Oo.
Uhuhu.
Çok güzel. Abi biraz derinlere gidelim.
Çok güzel.
Oo çok güzel lan.
Li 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 la la es persona signora.
Abi burası bir tek böyle mi? Abi yanıma gelebilir misiniz?
Geliyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Arkadaşlar bu seriyi
Burası neresi? Books yazıyor. Anlamadım.
Arkadaşlar bu seriyi beğendiyseniz size çok güzel bir kendi tasarımımızı bir şehir yapacağız. Artık onda video gelecek. Size öbürkü bölümde belki gösterebiliriz arkadaşlar.
Yerinde dursana lan bir.
Neden duruyormuşum?
Dur.
Neyse hadi. Hadi devam edelim.
Hadi gidelim.
Buradan gidelim.
Hadi gidelim.
Oo, şu hız trene bak ne kadar büyük.
Oo evet.
Abi gelin gelin, ben sizi derinlere götüreceğim. Bir tane çocuk havuzu var. İlk yerleri hiç derin değil ama sonrası çok derin. Aa şeyden geçmemiz
Evet.
Aa, doğru.
lazım buradan.
Köprüden geçelim.
Köprü.
Li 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 la la es persona signora.
Abi şimdi karşıdan geçelim.
Çocuk havuzu şurada.
Oğlum ben buradan yüzemem. Ben yüzmeyi çok bilmiyorum.
Çocuk havuzu.
Abi sen kolluklarına tutunursun. Benim kolluklarım var. Burası derin değil, merak etme.
Ba.
Çok güzel.
Ah, çıktım, oh çıktım.
Burası derin değil.
Geldim. Ana burası çok güzel. Burası ne havuzu?
Abi biraz derine gel. Burası çocuk havuzu.
Burası herhalde kardeşim, yani en küçük kardeşimiz olan Musab'ın.
Hayır gel bak, ileride bizim yerimiz var.
Biliyorum burası Musab'ın yeri herhalde.
Evet. Kardeşim sen oralara, buralara gelme.
Buradan atlayacağım lan, hadi buradan atlıyorum.
Atla bakayım abi.
Abi senden daha atlayalım. Çünkü ben şampiyon yüzücüsüyüm.
Ba. Evet sen yüzmeyi iyi biliyorsun.
Woo!
Ben de biraz uzak.
Benden daha iyi biliyorsun. Neyse hadi beni takip edin gidelim.
Abi sence ben yalan mı söylüyorum yüzmek için?
Abi beni bekle.
Evet.
Çünkü doğru diyorsun. Çünkü kolluklarım var. Kolluklarım olmasa ben esela olurum.
Neyse hadi devam edelim. Of çok güzel lan burası.
Hadi.
Ben buna binmek istiyorum.
Hadi binelim buna bir.
Ben içeri bineyim, ben içeri bineyim şöyle.
Hamburger ister misiniz?
Bunu nereden biliyoruz lan buna?
Bu ne işe yarıyor ya? Bunu boş verin, gelin.
Bence de bunu boş verin. Çok
Evet.
Ha, bir şey buldum, buldum, buldum.
saçma bir şey. Ne oldu?
Ne yapacağız biliyor musun? Buraya çıkacağız. Buraya bineceğiz. Havaya kalkacak.
O zaman bineyim.
Yok ben binmeyeceğim.
Binemem ki zaten. Neyse hadi boş ver, devam edelim.
Oo.
Evet boş ver.
Ben hız treni binmek istiyorum.
Aha. Burada hamburger var.
Evet hız treni binelim.
Hamburger var. Hamburger isteyen var mı?
Ben istiyorum.
Oo burada bir şeyler var.
Hız treni nereden biliyoruz bir şey? Burada bir şey var.
Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Burada bir şey buldum.
Buradan beni...
Abi bir şey söyleyeceğim. Abi burada hız trenin nerede olduğunu biliyorum. Bakın orada.
Tamam, bir şey olmaz. Ben şeye gidiyorum.
Ben hız trenin oradan gidiyorum.
Şurada bir şey buldum da onun yanına gitmek istiyorum. Aa, ya burası neresi böyle?
Abi neredesin? Abi neredesin? Boğuluyorum abi.
Herhalde kontrol odası mı? Neyse, burayı anlamadım ama neyse.
Abi gelin abi.
Hadi devam edelim.
Abi.
Bizim arabamız orada.
Hani?
Arabamız orada. Beni takip edin.
Hemen seni takip ederim.
Sarı kıyafetliyim.
Evet, gördüm seni. Geldim yanına.
İşte arabamız.
Aa evet, arabamız orada.
Abi evet.
Arabamızın arkasındaki o kırmızı yanan sönen şeyleri görüyor musunuz? Onları ben arabamıza ekledim.
Hadi, aa ben niye buraya çıkamıyorum?
Oradan çıkılmıyor.
Nereden?
Gelin oradan değil buradan.
Ne oluyor ya?
Buradan buradan gelin burada.
Ha buradanmış.
Buradan buradan.
Uhu, geldim
Aha.
Abi niye bana vurdun abi?
geldim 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 geldim.
Ben kendime vagon çıkardım.
Ben de arkana binebilir miyim?
Birbirime. Gel.
Ben de şuradakine bineceğim.
Tamam gel. Gel abi.
Binemiyorum ki.
Ha, buna binemezsin. Ben gidiyorum.
Neyse ben kendime çıkartayım. Evet, bineyim ben de şöyle.
Vaa, gidiyorum.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Bas bas bas.
Ben geri geri gidiyorum.
La la la, bas bas bas. Oğlum niye gidemiyorum lan? Aha gidelim.
Aa, buralar çalışmıyor ya.
Zar zor gidelim.
Buraya ne yapmışlar?
Neyse bir çıkalım.
Evet ya.
Bekleyin ben çalıştıracağım şimdi.
Oo, bayağı bir eğlenceli.
Ya, ya çıksan.
Neresi eğlenceli bunun? Çalışmıyor çalışmıyor ya.
Bence şu şalterleri açmamız lazım.
Çalışmıyor ya.
O zaman herkes bir insin. Herkes bir insin.
Neyse ben...
Elini alsın bunları.
Aa düştüm.
Ha.
Havuza düştüm.
Lan benim şeyim nereye gitti?
Havuza düştüm ya. Of ya of.
Aa!
Bir tane vardı Allah'tan.
Abi burada kaldım, imdat.
Arkadaşlar biz tüm şalterleri açacağız ve deneyeceğiz bakalım olacak mı?
Geldim.
Evet arkadaşlar, biz tüm şalterleri açtık. En öne ben geçeyim mi? En öne ben.
Geç.
Geç.
Hadi geçeyim. Bindim arkadaşlar.
Aa!
Gidelim. Woo!
Lan ben geri geri gidiyorum.
Daha da hızlı gidiyoruz.
<laughs> Geri geri gidiyorum.
Çok hızlı gidiyoruz. Aa!
İmdat, burada kaldım.
Aa, orada kaldım.
Çok hızlı gidiyor.
Woo! Arkadaşlar ne oluyor?
Oho.
Yere düştüm.
Aa, burada kaldım.
Arkadaşlar çok büyük.
Arkadaşlar ben geri geri geliyordum, düzelttim kendimi.
Arkadaşlar.
Çok güzel. Musab arkamda arkadaşlar.
Çok güzel çok güzel. Arkadaşlar havaya uçuyorum.
Arkadaşlar bu kanala abone olun.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel gidiyoruz şu an.
Lan bu ne?
Arkadaşlar.
Başım döndü ya, bu ne?
Burayı kim kırdı? Bir kişi vagonu kırmış.
Ne, vagonu mu kırmışlar?
Başım döndü benim de.
Vagonu diyorum. Tren yaylarını kırmış.
Tren raylarını kırarlarsa işler biter.
Ben hemen güvenliğe haber verip geleceğim.
Buraya da bir şey yapmamışlar ama. Tamam.
Tamam.
Bekle hemen güvenliğe haber vereceğim.
Aa bitti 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 bitti. Oh, sen git artık.
Aa, güvenliğe haber vereceğim de gidemiyorum.
Oh. Neyse şöyle ineyim, ben gidiyorum.
Sen git artık.
Nereye?
Gidelim abi hadi.
Başka yerlere gidiyorum.
Tamam ben güvenliği çağıracağım.
Tamam, sen güvenliği çağırıp yaparsın ona.
Tamam ben.
Abi.
Burada ne yazıyor bu arada? Roller skater.
Hadi koş koş koş.
Abi. Abi abi abi.
Bir şey soracağım. Şurada ne yazıyor öyle?
Evet çocuk, ne oldu? Abi şurada tren yaylarını mı kırmışlar? Nasıl kırmışlar?
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Göster bakalım bana hemen.
Ne oluyor abicim ya?
Evet oluyor.
Orada abi, orada.
Hey sen de kimsin?
Ben buranın güvenliyim.
E sen kimsin?
Hı?
Buradaki rayları kim kırdı? Ona para cezası keseceğiz.
Biz kırmadık, biz kırmadık. Bir tane sarılı çocuk var. Çocuk adam o kırdı.
Ya benim daha demin yanıma geldi o. O kırsaydı niye bana söylesin? Bekleyin, ben şu deniz suyundan biraz doldurayım şunu.
Oha!
Heh, doldurdum.
Kardeşim kaç kaç.
Lan siz geldiniz. Gel lan buraya.
Kaç! Kaç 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 kaç.
Abi abi.
Ya.
Abi kaç abi kaç.
Neyse ya, ben gidiyorum ya.
Oha gidiyor gidiyor gidiyor. Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan?
Kimsin lan sen?
Ben frontman'im oğlum.
Ben de buranın güvenliyim lan.
Bak haydi lan bak ben.
Frontman kim? Güvenlik kim lan? Güvenlik.
Oğlum bak frontman'i sinir etme.
Oğlum. Şşş.
Gel lan buraya.
Oğlum sen kimsin lan? Benim uçma özelliklerim var.
Aynen bokumu ye.
Aa.
<laughs> Tamam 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 sakin.
Sana hayırdır oğlum? Sen benim mızrağımın tadına bakmak istiyor musun?
Adam ol ha. Adam ol. Adam ol.
Sen benim mızrağımın tadına bak.
Adam ol lan. Aa, atlı karıncayı buldum. Atlı karıncaya bineceğim.
Ben de biliyorum.
Ya ben benim ben. Ya sen gitsene şuradan. Vuramıyorum lan buna.
Aa, bu neden şey oluyor?
Oğlum sen yaratıcı modda mısın?
Hayır.
Bekle lan.
Ben güvenliyim lan.
Kardeşim Taha'yı çağırıp geliyorum. Seni döver şimdi o.
Bok çağırırsın. Git lan.
Taha'yı görünce kaçıyorsun deme tabi.
Buradan. Git lan buradan.
Taha seni pataklar oğlum.
Git lan buradan.
Evet daha pataklar.
Taha seni pataklar lan. Şimdi Taha'yı çağırıp geliyorum. Of Taha nerede? Şimdi telefon yok ama telefonsuz da bağırabilirim. Taha neredesin kardeşim Taha?
Lan bu abimin sesi değil mi? Hemen onu Aquapark'tan herhalde bir kişiler dövüyor. Ben de onları ağzını yüzünü açacağım.
Taha neredesin?
Ne oldu, ne oldu, ne oldu abi?
Abi abi.
Ya şey onu güvendiysen çağırmışsın ya.
Ha.
Güvenlik az önce geldi bize sataştı.
Nerede lan o? Nerede?
Tamam tamam gitti gitti, sakin ol.
Onun ağzını yüzünü kıracağım. Oo! Oo!
Sakin ol sakin ol.
Beni çıldırtmayın lan, beni çıldırtmayın.
Tamam tamam lan kırma orayı kırma. Sakin ol. Tamam.
Beni çıldırtmayın.
Tamam madem burada herhalde bizi birazdan güvenlikler gelecek ve kovacak. O yüzden sadece bir hakkımız var. Ben atlı karıncaya bineceğim. Ondan sonra bence buradan gidelim.
Gitmeyelim, gitmeyelim. Biraz daha kalalım.
Tamam bir dahakine tekrardan geliriz.
Tamam geliriz.
Evet.
Ama maalesef burada yüzmeyeceğim ben artık.
Evet.
Çok yandım. Omuzlarım yanıyor.
Tamam bir dahakine tatile denize gideriz.
Benim de
Evet, bir dahakine denize gidelim. Havuza gelmeyelim.
benim de sırt
Buraya geldim ve pişman ettiniz lan beni. Az kalsın duvarlarını kırıyordum.
Sakin ol biraz. Evet.
benim de sırtım yanıyor ya.
Yanabilir.
Evet yana.
Evet, atlı karıncaya geldim. Atlı karıncaya bindikten sonra gideceğim ama tek ben bineceğim, tamam mı?
Abi ben neşem yerine gelsin diye hamburger yiyorum. İstiyor musun?
Bana da bir tane versene hamburger.
Gel vereyim.
Bana da iki tane.
Kaç tane ver?
Bana da iki
Oy.
Al al.
tane.
Kaç tane verdin lan? Oo, 27.
Gel sen kardeşim, sana da patates vereyim.
Rafa Silva.
Patates, patates.
Sana da patates verdim.
Karnım aç oğlum, bir yere kırmayayım.
Çok güzel vallahi ya.
Biniyorum ben, hadi gidin. Şu şaltere bastım.
Oğlum bunun altı kırmışlar lan.
Oğlum ne oluyor lan, bana ne yapıyorsunuz ya?
Bunun altı kırılmış.
Ya tamam ya, gidelim artık buradan. Kırdık.
Bana ver, bana ver.
<gasps> Güvenlik.
Bana ver, bana ver lan onu.
Tamam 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 tamam, güvenlik buraya gelmesin. Kaçalım bence.
Aa, gidiyorum.
Vallahi ben kaçıyorum, hadi görüşürüz, sizden kaçıyorum.
Güvenlik kim lan?
Hadi götür.
Güvenlik gelsin lan.
Eve ilk giden kazanır.
Güvenlik kim lan?
Bye bye. Eve ilk giden gider kazanır. Brrra. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geliyoruz. Bugün
Arkadaşlar size patates verdim.
Tamam artık bir susar mısınız? Videoyu kapatacağım da. Evet arkadaşlar.
Cheeseburger yiyorum.
Susun. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna gelelim.
Patates yiyorum.
Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya kaç like gelsin? 20 like.
Bir like.
1000 like gelmez, boş ver. 20 like istiyoruz. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Bye bye tota tota salla.
Bye bye.
Tota tota salla.
Görüşürüz.